Selamlar arkadaşlar, sıradaki adresimiz Kapadokya. Kapadokya, Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde yer alan eşsiz doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle dünyanın en önemli turizm destinasyonlarından biridir. Yaklaşık 60 milyon yıl önce Erciyes, Hasan Dağı ve Güllü Dağı'nın püskürttüğü lav ve küllerin milyonlarca yıl boyunca yağmur ve rüzgar tarafından aşındırılmasıyla ortaya çıkmıştır. Bu süreç sonucunda bölge peri bacaları, kaya kiliseleri, yeraltı şehirleri ve vadilerle kaplı eşsiz bir coğrafya haline gelmiştir. Kapadokya ilk çağlardan beri yerleşim yeri olmuştur. Bölgede Hitit, Frig, Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı gibi medeniyetlere ait önemli tarihi kalıntılar bulunmaktadır. Doğal güzellikleri ve tarihi zenginliklerinin yanı sıra zengin bir mutfak kültürüne de sahiptir. Bölgede testi kebabı, güveç, mantı, gözleme ve baklava gibi lezzetli yemekler yapılmaktadır. Her yıl milyonlarca turisti ağırlayan dünyanın en önemli turizm destinasyonlarından biridir. Bölgede balon turları, ATV safarileri, yeraltı şehirleri turları ve kaya kiliseleri turları gibi çeşitli turistik aktiviteler düzenlenmektedir. Kapadokya'nın başlıca turistik yerleri şunlardır. Göreme Açık Hava Müzesi. Kapadokya'nın en önemli turistik cazibe merkezlerinden biridir. Bölgede Bizans döneminden kalma kaya kiliseleri, şapeller ve yeraltı şehirleri bulunmaktadır. Derinkuyu Yeraltı Şehri. Dünyanın en büyük yeraltı şehirlerinden biridir. Derinkuyu Yeraltı Şehri 8 katlı olup toplam uzunluğu 80 kilometreyi bulmaktadır. Kaymaklı Yeraltı Şehri. Derinkuyu Yeraltı Şehri'nden sonra Kapadokya'nın en büyük yeraltı şehirlerinden biridir. 8 katlı olup toplam uzunluğu 60 kilometreyi bulmaktadır. Ihlara Vadisi. Kapadokya'nın en güzel vadilerinden biridir. 14 kilometre uzunluğunda ve yüksekliği yer yer 110 metreye ulaşmaktadır. Peri bacaları. Kapadokya'nın en ikonik simgelerinden biridir. Peri bacaları milyonlarca yıl boyunca yağmur ve rüzgar tarafından aşındırılmasıyla ortaya çıkmıştır. Kapadokya doğal güzellikleri, tarihi zenginlikleri ve zengin mutfak kültürü ile ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunmaktadır.